İsviçre dünyadaki en fethedilmez ülke. üç yüz yılı aşan tarihlerinde sadece bir kere bin yedi yüz doksan sekizde Fransızların işgaline uğradılar.
Bunun dışında Hitler dahil olmak üzere
bir daha hiç kimse buna cesaret edemedi. Peki neden? Avrupa'nın süper güçleri birbirleriyle sınır komşusu olana kadar genişleyince aralarında tampon bölge olmasının iyi bir fikir olacağına karar verdi. Bingo! İsviçre o zamandan beri büyük devletler arasında tampon bölge ve tarafsız bir coğrafya oldu. Evet, Avrupa'nın tam ortasında yer alsalar bile şu anda ne NATO ne de Avrupa Birliği'nin bir parçası değiller. Hatta birinci ve ikinci Dünya Savaşı'nda bütün kıta alev alev yanarken Avrupa'nın merkezinde olmalarına rağmen yine de savaşa katılmadılar. İzin verin bu yönüyle oldukça gizemli olan ve sanki karanlık ellerin koruma altına aldığı İsviçre'ye ait detayları anlatmak için size yardımcı olayım. Eğer siz de bana yardımcı olmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. İsviçre bin sekiz yüz kırk sekiz yılında federal bir devlet olarak kuruldu.
İlginç ki bu tarihler arasında dünyanın en büyük savaşları gerçekleşmiş olsa da asla İsviçre sınırları içerisinde bir savaş gerçekleşmedi.
Evet, İsviçre birinci ve ikinci Dünya Savaşlarına katılmayan ender ülkelerden. Peki bunu nasıl başardılar? Savaşabilecek bir orduları olmadığı için mi tarafsız olmayı kendilerine ilke edindiler? Aslında ülkenin bu tarafsız tavrı ekonominin sürekli dengeli ve iyi olmasından kaynaklanıyor gibi görünse de İsviçre daima kendi kendine yetebilen bir ülke oldu. Haliyle birinci ve ikinci Dünya Savaşı'nda çevresindeki büyük devletlerle anlaşmalar imzaladı ve kendisinin tarafsız olduğunu beyan etti. Ancak yine de birinci Dünya Savaşı sırasında Almanya, Fransa'ya saldırmak için tarafsız olan Belçika'yı işgal etmişti. bin dokuz yüz kırkta ise ikinci Dünya Savaşı sırasında İsviçre'nin etrafındaki ülkeleri işgal eden Nazi Almanyası, geçmişin verdiği referans sayesinde İsviçre için büyük bir tehdit oluşturmaya başladı. Ancak sanılanın aksine bu iki ülke hiçbir zaman savaşa girmedi. Bunun sebebini birazdan detaylıca anlatacağım. Olaylara biraz da ekonomik açıdan bakarsak, biliyorsunuz İsviçre bankalarıyla meşhur bir ülke. İkinci Dünya Savaşı yıllarında birçok ülke ekonomik açıdan zorluk çekerken savaştaki bütün ülkelerin para merkezi İsviçre'ydi. Avrupa'nın Merkez Bankası gibi çalışan İsviçre, coğrafi zorlukların dışında onlarca ülkeden gelen bu para akışı sayesinde de asla fethedilmez bir kaleye dönüyordu. Peki diğer ülkeler neden İsviçre'ye saldırmıyordu? Özellikle Hitler'in başında olduğu Nazi Almanyası, elbette Nazi hükümeti İsviçre bankalarıyla çalışıyordu. Ama en büyük etken bu değildi. Naziler savaşın ilerleyen yıllarıyla beraber birden çok cephede çarpışıyordu. Zaten az önce de belirttiğim gibi İsviçre ile iyi ekonomik ilişkilere sahipti. Bu yüzden coğrafi konum olarak avantajı olmadığını düşündükleri İsviçre ile çatışmak onlar için ekstra bir külfet ve zaman kaybıydı. Bir de Nazi Almanyası ve İsviçre'nin ikili ilişkilerini geliştirdiğini düşündüğüm Yahudi mevzusu var tabi. İsviçre savaşın ilk yıllarında tarafsız olduğunu belli etmek adına Almanya'dan ve diğer işgal edilen topraklardan kaçan Yahudi vatandaşlarını ülkeye almadı. Ancak sonraları diğer ülkelerin baskılarıyla bu tutumdan vazgeçmiş olsa bile kabul ettiği Yahudilerin pasaportlarını Almanca'da Yahudi anlamına gelen Jude'nin J'si ile işaretlemişti. Bu sebeple Yahudilerin tepkilerini üzerine çektiler.
Ve tarafsız olmadıkları için eleştirildiler. Kendilerini tarafsız ilan etmiş olsalar bile bu olayda kısmen Almanların yanında olmuşlardı. Buna benzer bir durumu Fransızlarla da yaşadılar. Cenevre, Fransa'nın içlerine kadar uzanan İsviçre'nin en büyük ikinci kentidir. bin yedi yüzlü yıllarda Fransa kraliyeti başta olmak üzere Fransa'daki birçok elit ve seçkin kesim paralarını saklamak istiyordu. bin yedi yüz on üç yılında ise İsviçre hükümeti bankaların müşteriler hakkında bilgi paylaşmasını yasakladı. İsviçre bankacılığın en önemli avantajı da buydu. Bu politika sayesinde verimsiz toprak ve coğrafyaya sahip olan İsviçre kendisini bankacılık alanında zirveye taşıdığı gibi Fransa ve Birleşik Krallık gibi zengin bir ülke olmayı hedefledi. Fakat bin dokuz yüz otuz iki yılında bu tarafsızlık bozuldu. İsviçre Bankası'nda çalışan iki görevli Fransa'daki bazı insanların vergi kaçırmasına yardım ettiği için tutuklandı. Bu olay elbette ülkenin tarafsızlığına güvenen yatırımcıları tedirgin etmişti. Bu yüzden hükümet bin dokuz yüz otuz dört yılında İsviçre Bankacılık Kanunu adında bir yasayı yürürlüğe geçirdi. Bu yasanın kırk yedinci maddesi ise çok önemliydi. Bankalar müşterilerin bilgilerini onların rızası ya da haklarında suç duyurusu olmadan hükümet yetkilileri dahi istese paylaşmayacaktı. Eğer usulsüz bir şekilde bilgi paylaşımı yapılırsa yetkililerin her biri beş yıl hapis cezası alacaktı. Ama şimdi biraz İsviçre'nin ordusundan bahsetmek istiyorum. Evet, uzun yıllar boyunca hiçbir savaşa girmemiş olsalar da ülkenin ordusu mevcut. İsviçre Silahlı Kuvvetleri sekiz yüz bin askerli ülkelerini dışarıdan gelebilecek askeri tehditlere karşı korumaktadır. Fakat İsviçre'nin denize kıyısı olmadığından dolayı deniz kuvvetlerinin olmadığını da söylemek gerekiyor.
Tıpkı ülkemizde olduğu gibi İsviçre'de zorunlu askerlik hizmeti mevcut arkadaşlar.
Eğer bir İsviçre vatandaşıysanız yüz yetmiş gün boyunca askerlik yapmak zorundasınız. on dokuz otuz dört yaşları arasındaki erkekler silahlı kuvvetlerde görev yapsa da bazı olağanüstü durumlarda bu yaş ellilere kadar çıkıyor. Öte yandan zorunlu askerlik görevinizi bitirseniz bile silahlarınızı evde tutmalı ve yıl içinde silah kullanma yeteneklerini tazeleme kursundan geçmelisiniz. Ayrıca İsviçre'deki tüm yollar, köprüler, tüneller ve demir yolları olası işgalleri önlemek için havaya uçurabilecek şekilde tasarlanmıştır. Sadece dokuz milyon nüfusa sahip olan bu ülkenin ne tür bir orduyu seferber edebileceğini bir düşünsenize. Az önce size tarafsız olduklarını söylemiştim. Evet, askeri bakımdan da tarafsızlar. İsviçre on dokuz yıldır Birleşmiş Milletler üyesi olmasına rağmen diğer ülkelerin aksine ordularını hiçbir şekilde savaşmak ya da askeri operasyonlar düzenlemek için göndermiyor. Bu sebepten dolayı İsviçre Silahlı Kuvvetleri başka ülkelerdeki silahlı çatışmalarda ve Birleşmiş Milletler Barış Güçlerinde görev yapmaz.
Şimdi ise sizinle daha da ilginç bir konuyu paylaşmak istiyorum. İsviçre'de askerliğin kaldırılması için tamı tamına iki defa referandum yapıldı.
yirmi altı Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde yapılan halk oylaması sonucunda silahlı kuvvetlerin kaldırılması halk tarafından kabul edilmedi. on bir Eylül saldırılarından kısa bir süre sonra ise bu oylama yeniden yapıldı ve halkın yüzde yetmiş yedisi bu değişikliğe karşı çıktı. Yani dünyanın en büyük tarafsız silah kuvvetlerinden birisi halk desteği sayesinde yürürlükten kaldırılamadı. Biraz da coğrafi özelliklerinden bahsedeyim.
İsviçre Orta Avrupa'daki en yüksek rakımlı coğrafyalardan birisidir.
Aynı zamanda çevresi yüksek dağlarla örülüdür.
Bunların en meşhuru ise İtalya ile sınırını belirleyen Alp Dağları'dır. Yüzyıllardır bu ülkenin işgal altına girmemesinin en büyük nedenlerinden birisi de şüphesiz coğrafi sebeplerdir. Unutmayın ki bir yeri ya da ülkeyi işgal etmek için o bölgeye her şeyden önce askeri personel, tank ve mühimmatlarınızı göndermelisiniz. Ancak bunları İsviçre gibi yüksek rakımlı ve dağlık coğrafik özelliklere sahip ülkelerde yapmak oldukça güç. Nazi Almanyası dönemin en iyi uçak teknolojilerine sahip olsa bile bunu İsviçre'de yapmayı bir kere bile denemedi. Çünkü ne tankların ne de askerlerin ihtiyaçlarını karşılaması kolay değildi. Bugüne kadar birçok işgali engelleyen bu dağlarda İsviçre'nin para sakladığını biliyor muydunuz? Bunlar elbette birer iddia, ancak bu dağlarda kamufle olmuş gizli hava üsleri var. İsviçre askerleri yer yer sosyal medya hesaplarından bunlara atıfta bulunsa da üst düzey bir İsviçre subayı üssün varlığını ifade eden şeylerin paylaşılmasını doğru bulmadığını söyledi. İsviçre her şeyiyle oldukça gizemli bir ülke. Avrupa'nın tam ortasında yer almalarına karşın bana küçükten Kuzey Kore vibe'ı veriyorlar. Elbette bu düşüncemin ana nedeni politik değil, sadece aşırı derecede gizemli olmaları. Mesela bu ülkede binlerce sığınak ve tünelin inşa edildiği söyleniyor. Ancak yüzyıllardır bu coğrafyada herhangi bir savaş belirtisi olmadığı için bu tünel ve sığınakların amaçlarının çok dışında kullanıldığını da söyleyebilirim. Ama bana sorarsanız bu durum o sığınakların hiçbir zaman kullanılmayacağını göstermiyor. İsviçre birinci ve ikinci Dünya Savaşı'nı çok yakından yaşamış ve kendisini hep tehdit altında görmüş bir ülke. Evet, şimdilerde bu sığınaklar peynirlerin lezzetlendirilmek adına dinlendirildiği odalardan tutun da otellere kadar birçok alanda kullanılıyor. Ama bu İsviçre'nin diken üstünde olmadığını göstermez. Onlar her an savaşa hazır gibi yaşıyor. Öyle ki şu an ev inşa etmek isterseniz kanunen o evin altında sığınabileceğiniz bir sığınak yapmak zorundasınız. Ama yasaların biraz değiştiğini de söylemek gerekiyor. Artık zorunda değilsiniz. Yani seçeneğiniz var diyelim. Dilerseniz kendi bodrum katınızda nükleer geçirmez bir sığınak kurabilir, dilerseniz ödeme yaparak topluluk sığınağına erişim hakkı kazanabilirsiniz. Peki bu aşırılığın sebebi ne? Soğuk Savaş sırasında İsviçre nükleer tehditini çok ciddiye aldı ve bin dokuz yüz altmış üçte ülke bununla ilgili hızlandırılmış bir program uygulamaya başladı. Olası bir nükleer saldırı durumunda herkesin korunabileceği antiradyasyon sığınakları yapıldı. İsviçrelilerin sığınak inşa etmede dünya birincisi olduğunu söyleyebiliriz. En yakın rakipleri bugün Rusya tehdidi altındaki İsveç ve Finlandiya'dır. Ancak toplam nüfusun yaklaşık yüzde seksen biri ve yüzde yetmişini koruyabilen bu iki ülke hala İsviçre'nin çok gerisindedir. Avrupa'nın en büyük ülkelerinden birisi olarak gösterilen Almanya'da nüfusun sadece yüzde üçüne yetebilecek kadar sığınak var. Videonun içinde de belirttiğim gibi İsviçre tümüyle ilginç bir ülke. Avrupa'nın tam göbeğinde olmasına karşın gizemlerle dolu. Nükleer sığınaklar, yüzyıllar boyunca savaşa girmemiş olması ve dünyanın parasının meşhur bankaları sayesinde bu ülkeye akması tümüyle garip şeyler.
Peki sizce İsviçre tarafsız olmayı seçmeseydi yine de tüm bunları yapar mıydı? Ya da karanlık güçler tarafından kontrol ediliyor olabilirler mi? Bu yorumları tamamen size bırakıyorum. Dilerseniz aşağıda benimle paylaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.